Ya baba aşağı in artık ya, aşağı in, ben sıkıldım burada ya. Sen uçuyorsun, ben sıkıldım, in aşağı.
Oğlum iki dakika dur ya, klonumla şehrin tepesinde geziyorum, ne güzel işte burada eğleniyorum klonumla beraber.
Ya baba zaten saçma sapan bir adam yak getirmişsin yanına, sana benziyor aynı, ne yapıyorsunuz anlamadım ya. Hadi gel artık gel, sıkıldım.
O- Oğlum bu benim en sevdiğim klonum. Dur lan dur, az daha kaza yapacağım. Kontrolü kaybediyorum. Aa!
Allah. İyi ki bir gökdelene doğru gitmedin baba.
İyi ki oğlum, iyi ki. Sıkıntı yok, ben zaten Türk'üm, Arap değilim. O yüzden sıkıntı yok.
Tamam baba da sen hangi babasın ya? Bu musun bu musun ben anlamadım ki.
Oğlum benim işte ya, bir görmüyor musun ya? Ne diyor bu salak ya? <laughs>
Baba ikiniz de aynı şeyi söylüyorsunuz ya. Siz kimsiniz siz ya?
Ha. Oğlum biz çünkü tek yumurta ikiziyiz. Yani en sonunda klonumu bulduğum için çok şanslıyım. Bu şehirde artık hep beraber kanka gibi takılacağız abi öyle işte.
Ya baba o zaman bana da bir tane klon yapalım mı? Benim yerime okula gider, sınavlara girer.
Hayır oğlum, sana klon yapmak yok. Ondan sonra ben hangi bebek askeri besleyeceğim, hangisine harçlık vereceğim. Seni klon yaparsak iki kat para vermek zorundayım sana.
Baba zaten bana bazı günler bir lira veriyorsun, bazı günler hiç lira veriyorsun.
Yok oğlum, bazı günler hiç lira vermiyorum. Ben sana para kazanmayı öğretiyorum oğlum.
He, ama bana hiç öyle bir şey öğretmedin ki, sadece para vermiyorsun bu kadar, başka bir şey yaptığın yok.
Ya sen onu bunu boş ver de. Şimdi senin sevgilin vardı değil mi oğlum bir tane?
Var baba, geçen gün kurtardık ya seninle beraber.
Oğlum şimdi benim klonumun sevgilisi yok, karısı da yok. Ona nasıl bir tane karı bulacağımızı anlatmamız lazım. Senin sevgilin olduğu için sen iyi bilirsin bence bu işleri.
Ya baba ben nereden bileceğim ya, varsa bir arkadaşlık gidelim konuşalım isteyelim işte.
Onun bir tane sevdiği kız varmış, hemşireymiş hatta.
Oo baba, bu şehre yeni gelen hemşire mi?
Hemşireyi istiyor. Evet, şehre yeni gelen hemşire. Ama etrafta çok doktor olduğu için onu tavlayamıyormuş. O yüzden gidip hemşireyi doktorların elinden kurtarmamız lazım. Ondan sonra da e, sevgili yapacağız benim klonumla, tamam mı?
E, tamam baba ama o hemşire gerçekten de güzelmiş yani, kulağının ağzının tadını biliyor.
Oğlum bak bak klonum döver seni ha.
Tamam baba tamam, şakaydı sadece.
İkili yumruk atıyoruz bak klonumla sana. Görüyor musun?
Hayır atmayın atmayın, hadi ya hadi ya atmayın ya.
Aa, aa, aa. İkili çocuk dövme, ikili çocuk dövme.
Aa, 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 aa.
Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Kaç kaç kaç.
Heh. Tamam tamam, kaçma oğlum, gel. Hadi öncelikle e, bir hemşireye gidip bir çiçek alalım, tamam mı?
Tamam baba hadi.
Şimdi senin yanında sana en son verdiğim beş lira verdi değil mi? Hatırlıyorsun değil mi?
Ya baba o beş lirayı bana altı gün önce verdin. Bitti bitti.
Oğlum ama klonumun yanında parası yok. Senin kumbarandan aldık parayı ona göre.
Ya baba zaten kıt kanaat oraya para atıyorum. Sen gelmişsin bir de onu alıyorsun ya.
Tamam oğlum boş yapma ya. Bak iki kişi nasıl sığıyoruz gördün mü kapıdan?
Gördüm baba gördüm.
Aha. Bakayım hemşire ha- hangi çiçeği sever? Bunu mu sever yoksa bunu mu sever?
Baba bu ne hayvan gibi, biz bunu taşıyamayız ya. Şuna baksana. Benden büyük.
Ya oğlum iki, iki, iki kişiyiz ya, taşırız şöyle heh. Tamamdır bak.
Tamam baba ama bu kocaman olduğu için onu etkileyebilir gerçekten.
Evet aynı benim gibi kocaman. Gel hadi gidiyoruz.
Ya geliyorum baba.
Şimdi doktorlara karşı kendimizi savunmayı bilmemiz lazım. O yüzden gidip önce bir hemen şey yapalım yani. Benim marketimden Kerem'in yerinden silah alalım. Hadi biz uçakla gidiyoruz, sen de koşarak git.
Ya of ya of ya, hep beni dışlıyorlar ya. Koşun koşun koşun.
Vın, Allah!
Ya baba yine kaza yaptın ya.
<laughs>
Yine kaza yaptın. Saf baba saf.
Sıkıntı yok. Saftiriksin sen. Heh. Şimdi Kerem'in yeri işte burası. Gel bakalım.
Geldim geldim.
Oğlum bak bundan sonra çok fazla silah almak yok. Beni şey yapıyorsun sonra. Sadece bir tane sıradaki silahlara. Oğlum.
Aldım.
Oğlum dayak istiyorsun sen ha.
<laughs>
Al, dayak istiyorsun lan sen. Dayak.
Baba ne yaptın? Kapıyı kırdın ya. Ne kadar güçlüsün.
Oğlum çünkü ikili yumruk atıyoruz. Kanka yumruğu atıyoruz bak böyle işte.
Aa, zorba olma kanka ol.
Zorba olma kanka ol. Aynen öyle. Hadi bakalım gidiyoruz klonla beraber. Bu sefer helikoptersiz gidiyoruz, merak etme.
Heh, tamam baba ben de koşuyorum. İşte operasyona gidiyoruz. <laughs>
Den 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 çocuk dövme. Dur senin üzerinde birazcık deney yapalım da ondan sonra kolay bir şekilde.
Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Ya bu hastane neredeydi ya?
Oğlum o taraftan değil, bu taraftan.
Heh, buradaydı tamam. Geliyorum babacığım.
İşte burası.
Koş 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 koş.
İşte bu kadar gibi mi?
Baba hani nerede bu hemşire abla?
Hemşire abla burada değil. Bakalım şurada mı, odasında mı?
Bakalım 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 bakalım.
Oo burada. Aa tam senlik bir şey buldum oğlum. Bak.
Ya baba zaten bir ara bacağım kırılmıştı. Beni onunla gezdiriyordun.
Evet sakatsın ya sen, tam senlik.
Baba hani nerede bu hemşire abla ya?
Bakalım.
Ben zıplayacağım bunun sedyelerin üstünde. Şöyle hop hop.
Oğlum dur dur, devletin malına zarar verme.
Aa,
Bakalım şurada Xanax Lyrica var mı?
tamam baba.
Ha, yokmuş.
Allah.
Ne oldu oğlum? İlaçlar var baksana burada. Hani bizim aradığımız en böyle popüler ilaçlar yok yani.
Baba hadi gel gidelim başka odalara bakalım.
Hadi gel gidelim. Heh, şimdi burada yangın tüpü falan da var. Bununla senin kafanı kırabilirim istesem.
Ya baba burada senin klonun aşk acısı çekiyor. Bak yüzü bile ne kadar mutsuz. Sen hala yangın tüpüyle beni dövme derdindesin ya.
Tamam oğlum, seni dövmeyeceğim ama o aldığın silahları geri bırakacaksın sonra, tamam mı?
Tamam baba. <laughs>
Heh. Neyse hadi gidelim. Şuradan şöyle. Oo. altı artı iki diye soru varmış.
Oo baba. Lav var, dikkat et.
Hop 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 hop. Ben klonumla beraber geçtim burayı vallahi.
Hop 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 hop, ben de geçtim.
Şimdi bu soruyu bir cevapla bakayım. altı artı iki kaç eder diyor. Yorumlarda yaz bakayım soruyu.
Ee, arkadaşlar bu soruyu çözmem için bana yardımcı olur musunuz lütfen? altı artı ikinin cevabı kaçtır arkadaşlar? Ben bilmiyorum.
Dur tamam şimdi. Ben klonumla beraber bu soruyu çözeceğim. Ee, altıyı sen topla, ikiyi de ben toplayayım, tamam mı klonum? Tamam. Ha, şimdi altı artı iki sekiz eder.
O zaman deneyelim.
Bakalım.
sekiz. İşte bu blok var.
Aha. Evet, hepsini de ben aldım. Al bir tanesinin, iki tanesi klonumla benim.
Allah. Tamam.
Aa, beraber yanıyoruz. Ee.
Hadi gel yanıma.
Dur atlayacağım şimdi. Hoppa. Al bakayım şu bloğu.
Ver bir tane. Tamam.
Tamamdır.
Ben bir tanesini buraya koydum.
Hadi koy koy. Tamamdır. Bir tanesini oraya koydum. Başka yere koymamız gerekiyor mu ya? Şöyle zıplayalım. Aa.
Hayır, bence onlar teferruattır yani, öyle lazım olur diyedir.
Zor zor atlaması zor yerlere koyarız artık.
Tamam, hop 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 hop, ama bebek askeri parkur prosu, ona hiç zor bir yer yok.
Hop. Hayır, biz düştük. İki kişi beraber zor oluyormuş birazcık.
<laughs> Enayiler sizi.
Oğlum babaya enayi denmez. Babanın klonuna da enayi denmez. Dayak geliyor bak şimdi.
Eyvah, kaç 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 kaç. Ben şöyle hemen parkur yapayım.
Gel lan buraya, gel lan buraya.
Hop hop hop, eyvah baba çabuk gel.
Ne oldu? Olamaz, bir sürü var bunlardan.
Ama ben bunlara sıkarım ama beni tutma.
Doktorların kafaya al bakayım, al bakayım.
Alın lan. Alın.
Zaten doktor dövmek milli sporumuzdur bizim.
Alın. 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 Tamam.
Oğlum dur bir saniye, bir saniye sakin. Hadi oğlum devam edelim. Al bakayım.
Hadi babacığım hadi. Fuat, ama o tarafa gitmeden önce buraya bakalım baba. Bak burada bir hasta var.
Buradaki hastaları kurtardığımıza göre. Aa, bu ne lan? Bizim Deli Bekir değil mi bu?
Evet baba, ne olmuş acaba, doktorlar bir şey mi yapmış ona?
Baksana, doktorlar herhalde ona yanlış ilacı vermiş. Verdikleri ilacın adını tahmin edebilir misin oğlum?
Ya baba ben daha çocuğum değil, ben ilaç bilmem.
Oğlum sen ilaç kentinde yaşamıyor musun?
Ya baba burada adam yatıyor, adama soru sorsana, sorguya çeksene.
<laughs> Oğlum yatan adam baksana, ağzı açık ayran delisi gibi yatıyor yani. Ben bunun nesine soru sorayım?
Doğru diyorsun baba ya, gel biz şuradaki diğer doktorların icabına bakalım.
Evet, doktor dövelim. Çünkü biz Türk'üz değil mi?
Evet baba, al lan sana, al al al, alın size.
Alın lan, alın lan, alın lan, alın lan. İkili ikili vuruyorum ben bunlara.
Lazer lazer lazer. Aa hemşire abla orada baba.
Hemşireye sakın vurma, hemşireye sakın vurma. Benim klonumun karısı olacak. Heh.
İnşallah baba, ama nasıl kurtaracağız?
Tamamdır.
Ben şimdi yumruklarımla burayı kırarım. Tak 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 tak. Açıl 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 açıl. Aç.
Oğlum çekil ya. O, o öyle kırılmaz. Bak şimdi şöyle.
Ya siz de yapamıyorsunuz ya.
Kırılmıyor.
Burada bir sandık var. Gel buna bakalım. Hadi sen aç, ben açmayacağım.
Bakayım ne varmış içinde. Oo, kazma varmış bak.
Ama ikinizin de almasına gerek yoktu ki ya.
Olsun, ikili kırarız, daha güzel olur, daha hızlı olur.
Hadi kırın, kurtarın ablayı.
Şimdi gel bakalım. Hop hop. Baksana, hepimizi asamazlar diye zincirlemişler bunu buraya.
Silas gibi mi?
Evet, <laughs> evet oğlum, şimdi döveceğim dayağı. Atacağım şimdi dayağı sana. Neyse, kurtardık sonunda.
<laughs> Evet babacığım.
Evet. O zaman kurtarma operasyonu başarılı olduğuna göre, artık klonumun da yeni sevgilisi olduğuna göre arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklamayı ve izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da unutmayın. Hoşçakalın ve de bay bay.
Bay bay.